Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar e, özel sandık gelmişti biliyorsunuz. Bugün öğlen çekecektim videoyu da biraz aksadı. Oyuna girişlerde sorun vardı zaten, sizler de biliyorsunuz. Bu arada ödül vermişler. Oyuna giriş sorunu için telafi vermişler arkadaşlar. Bunları almayı unutmayın. Yani fena değil yine de, bakın yani A G falan. Tabii ki zaman e, bugün çoğu kişi izinliydi, belki de oyun oynayacaktı ama o kötü oldu. Bir de burada da vermişler. Bunlar ne? Bunlar işe yaramaz mı? Bakayım. Aynen, bunlar önemsiz. Öbürü yine de fena değil. Ya şuraya şey koysalar arkadaşlar. Neyse söylemeyeceğim. Bunu daha önce söyledik diye öbür kanalı ondan mı kapattılar ne? Bir tane daha kanalımız vardı ya arkadaşlar. Bir anda bir baktık sahte telif bir şey oldu, kapandı. Bir şey demeyeceğim, siz daha iyi biliyorsunuz. Ya orada böyle silah verse ya da materyal parçası verse, geliştirme ya da kıyafet verse, e, efsanevi bile olsa bence oyuncular daha çok sevinir diye düşünüyorum. Neyse hemen şeye geçelim arkadaşlar. Ha, size bir, bir şey daha gösterecektim. Neredeydi? Arkadaşlar ben şurada iade fırsatlarında şuraya kadar aldım. E, malzemeye kadar aldım. Bugün son olması lazım bunun. E, R P olarak da şuradan ödüller vardı ya arkadaşlar. Burayı açtım. Buraya kadar açık şu an. Mesela bunu az kaldı. otuz daha alırsam şu bin U C'mi geri alacağım. Bunları da geri alacağım. Yani bunları geri toplayabiliyorsunuz. Zaten kaç hafta var? Ona göre e, şurayı da saysak üç hafta var. Topluyorsunuz arkadaşlar. Bir haftalık görevlerde mesela şu yüzde elli yazıyor, artı elli falan. Bunlar da şey veriyor mesela arkadaşlar, size doksan puan doksan puan veriyor. Ee, ona göre şeye dönüşmüş oluyor. Yani çok kolay toplanıyor aslında. Hani daha sonra öyle bir şey olursa videomuz var zaten. Eğer şimdi yeni izleyecekler bunu buradan görüyorlarsa videomuz var arkadaşlar. O ödülleri öyle e, güzel bedavaya getirmiş oluyorsunuz açıkçası. Hemen özel sandığımıza geçiyoruz. Beklenen, bunun içerisinde en çok istenilen şey şuydu arkadaşlar. Dikenli kask. Umarım isteyenleri çıkar. Diğer eşyalar da çok güzel. Yani şu set çok iyi. Sonra zaten en sevilen setlerden biri bu. Bunlar da güzel de. Yani buradan şu zaten çoğu kişi çıktı. Ben biliyorum. Çoğu kişiye çıktı arkadaşlar. Şu herhalde şu iki set çok şöyle. Bir de e, A K M arkadaşlar. Bence buradaki şunlar çıkması daha çok sevineceğinizi düşünüyorum. Şimdi birinci taktiği söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bundan iki tane açtım günün ilkiyle. Günün ilkiyle açtığım taktiği söyleyeyim ki hem normal e, belki günün ilkini açacak, sadece günün ilkiyle devam edecek arkadaşlar olabilir. Tabii onu onlu da açabilirsiniz. Esrarengiz büyücü seti arkadaşlar.
Kanatlı miğfer başlığı şuradaki. Ee, Cehennem A K M. Bu şekilde alıyoruz. A K M'mizin zaten biliyorsunuz son seviye bu. Güzel bir şey. Umarım çıkar. Bu birinci taktiğimiz. Bunu tekli ve onlu açabiliyorsunuz. Böyle çevirmeniz gerekiyor. Saatleri de zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için yine videonun sonunda sonuna doğru söylerim. Ee, hemen ikinci taktiğimize geçiyoruz. Kan bağı seti. Gerçekten bu setin güzel ya. Bu seti çok iyi yapmışlar. Dikenli kask arkadaşlar. Büyücü Kar doksan sekiz. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Tekli ve onlu açabilirsiniz. Ben yine saatleri söyleyeyim şimdi, bu iler hemen açarsınız. Belki şey olur. Ee, gece, gece yarısından başlayayım. dört beş arası sabaha karşı, yedi dokuz arası, öğlen on üç ve on üç otuza kadar açabilirsiniz. Ee, öğlen yine on altı, on altıdan yirmiye kadar açın. on altı yirmiye kadar arkadaşlar. Akşamüstü on dokuz yirmi ve yirmi üç sıfır bir arası arkadaşlar. Bunlar drop rate saati. Drop rate saati ögelerin, yani eşyaların bol bol çıkma saati bu arada. Şimdi üçüncü taktiğimiz Melek Kanatları seti. Gotik miğfer şuradaki kurdeleyle. Ondan sonra bir de Vampir M dört yüz on altı arkadaşlar. Bu şekilde. Gerçekten bu set çok güzel ama. Umarım bu da çıkar arkadaşlar. Gelinlik setinden sonra herhalde en çok istenilen setlerden bir tanesi. Hemen dördüncü taktiğimiz şeytan kanatları. Melek halisi. Vampir şuradaki Kar doksan sekiz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da alıyoruz. Son taktiğimiz Esrarengiz büyücü tacı, vampir seti ve A K M arkadaşlar. Bu şekilde bunları tekli veya onlu açabilirsiniz. Tavsiyem size üç tekli açın. Hani bunu komple açacaklar varsa üç tane tekli açın taktiklerle. Sonra onlu açın arkadaşlar. O daha güzel olacaktır. Ben günün ilkiyle şey çıkarttım. Hep şuradaki işte mor itemler falan geldi. Eşyalar şu da geldi. Ama tabii ki onlularda daha çok şansınız olacak. Hemen klasik sandığa geçeceğim. Klasik sandığı bu arada ben açtım biraz. Ee, buradan bir tane efsanevi şey çıkmıştı. Şu vektör çıktı sanırım. Onu da videoda gösteririm. Onu da şu taktikle açtım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaten videoda da izlersiniz. Hemen söylüyorum. Kurnaz cadı seti. Zaman yolcusu başlık. M dört yüz on altı buz diyarı arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Açıyorsunuz. İkinci taktik çelik asker kostümü.
Şuydu pardon. Çelik asker kostümü. Ondan sonra bakıyorum. Kurnaz cadı başlığı. Ve buradaki kurnaz cadı M K kırk yedi arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Üçüncü taktiğimiz çelik asker başlığı. Ormanın fısıltısı seti. M dört yüz buz diyarı arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu set de çok güzel bu arada. Bende de var, kullanıyorum ara sıra. Dördüncü taktiğimiz zaman yolcusu seti. Şuradaki savaşın ritmi miğferi, pembe mavi A K M arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz ve son taktiğimiz zırhlı avcı seti. Şuradaki F M başlık. Kar doksan sekiz çorak topraklar arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Bu da son taktiğimizdi. Ben şimdi e, bunun sonuna şey eklerim arkadaşlar. Bu klasikte açtıklarımı eklerim. Onlara da bakarsınız. Hmm, bu arada arkadaşlar şu R P, e, R P'den nasıl şey aldığımı soranlar çok olmuştu. Şurada ödülleri al kısmındaki bu destansı taktiği var mı diye. Onu da çektim arkadaşlar. Ben bu destansıları da aldım. Şunlar bende yoktu mesela. Onu da size gösteririm nasıl olduğunu. Onu da yarın çeker koyarım arkadaşlar öğlen. Öğlen ona da bakarsınız. R P'yi nasıl açacaksınız, na-, nasıl taktiği olduğunu, e, oradaki destansları nasıl alırsınız. İşte oradaki S iki maskesi var. Bana üç tane çıktı bu arada. Onu nasıl çıkartırsınız falan hepsini tek tek anlatırım, gösteririm arkadaşlar. Başka bir şey de söylerseniz ona göre çeker, e, yine şey yaparım. Bu arada Instagram'a gelin, tam nokta acemi yazın. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Storylerden de işte araç çıkartanları, işte buradaki eşyaları çıkartanların hepsini yayınlıyorum. Hangi taktikleri çıkart, bazıları kendi taktikleriyle çıkartıyorlar arkadaşlar. Onları da yayınlıyorum. Ona göre bakarsınız. Hepsine Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Bu arada TikTok hesabım da var. Çoğu kişi belki bilmiyordur da TikTok'ta da <laughs> bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada da yirmi iki bine doğru gidiyorum takipçide. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.